Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçişte tüm bilgilendirme tabelaları dediğimiz gibi konuldu değerli dinleyenler. Göztepe'den gelecekler için Harem istikametine gidişte yine hemen önümüzdeki tabelalarda da görüyorsunuz. Sol tarafta Kadıköy Harem Üsküdar, hemen sağ tarafta da Avrasya Tüneli Aksaray Fatih olarak tabelasını göreceksiniz. Buradaki bölünmüş yolu kaçırmayın. Tabi bugün biraz yoğunluk var. Bu yoğunluğun nedeni de öyle sanıyoruz ki biraz da şaşkınlıktan da kaynaklı olabilir. Çünkü eskiden en sağdan da en soldan da giderken sadece Harem'e doğru ilerliyordunuz ama şu anda biz Avrasya Tüneli için bölünmüş yola girdik ve E5'ten çıkıp bölünmüş yola girdikten yaklaşık bir 300 metre sonra Avrasya Tünel girişi gişelerine ulaşacağız. Tekrar edelim, geçiş ücretleri 15 TL. Anadolu'dan Avrupa'ya ve de Avrupa'dan Anadolu'ya geçişlerde her geçişte 15 TL ödeyeceğinizi belirtelim. Yani köprü gibi bir ödeme sistemi yok. Burada yoğunluk oluşur mu? Tahminimce aslında Anadolu'dan Avrupa yakasına geçişlerde sabahları böyle bir yoğunluk oluşacaktır. Çünkü nedeni şu: bölünmüş yol var ve tünele bir şerit dönüyor. Yine en sol şeritten gelip en sağ tünele girmek isteyen sürücüler tünel girişinde ilerleyen zamanlarda tünel daha aktif halde olup kullanıldıktan sonra yoğunluk artacaktır. Sizin de gördüğünüz gibi şu anda tünelin içerisine girdik. Yani bu tünelle beraber Boğaz'ın derinlerine doğru yavaş yavaş seyir halindeyiz. Anadolu'dan Avrupa yakasına geçişte de en sol şerit bugün hizmette. Bir şerit halinde Anadolu'dan Avrupa yakasına geçiş yaptığımızı söyleyelim. Keza aksi yönde de, yani Avrupa Anadolu yönde de bugün sadece bir şerit hizmet veriyor. Tünel içerisinden yine bilgiler aktaracak olursak Anadolu'dan Avrupa yakasına geçişte de yine aynı şekilde biliyorsunuz tünel iki katlı ve yine aynı şekilde ışıklandırmalar ledlerle yapılmış. Sürücüler için en büyük sıkıntıdır dışarıdaki ışıkla tünele girdiğimizde yaşadığımız sıkıntı ama Avrasya Tüneli'nde bu sıkıntıyı yaşamadığınızı söyleyebiliriz. LED'lerle tünel içi tamamen aydınlatılmış ve yine bir kez daha söylemekte fayda var. Tünel içerisinde cep telefonlarınızı kullanabiliyorsunuz. İnternetiniz çekiyor ve aynı zamanda yaklaşık 200'er metre arayla acil durumlar için telefonlar bulunmakta ve yine 200-300 metre arayla acil durumlar için kısa süreli bekleme alanları olduğunu söyleyelim. Avrasya Tüneli'nde iki şerit gidiş, iki şerit geliş, iki katlı olarak yapıldı tünel ve bugün itibariyle hizmete girdi. Geçiş ücretleri 15 TL ama şunu belirtmekte fayda var. Köprüler gibi değil. Yani Anadolu'dan Avrupa'ya geçerken herhangi bir ücret ödeme.